Herkese merhabalar. Bugün yer elmasını, ektiğimiz yer elmasını artık hasatına geçiyoruz. Evet. Biraz zor çıkıyor. Evet, yeni çektik. Evet. Bakın. Yer elmaları gözüktü. Aynen. Bakın. Aslında biraz daha dursa olacakmış. Şu da çekilmeyeni. Sarı sarı çiçekleri oluyor. Artık kış gelince köklenme zamanı. Gördüğünüz gibi elmalarımız bu şekilde oluyor. Bir tane ekince kaç tane alabiliyorsunuz? Aynı şekilde şurada da var. Bakalım onu da çekelim. Ah, çekilmiyor. Evet, bir güç geliyor. Çekebilir miyiz? Evet. Bu küçük kaldığı için bunda bir şey yok gibi gözüküyor. Ha, evet, bunda biraz var. Evet, yer elmaları hasadı bu şekilde oluyor. Mevsimde ekiyorsunuz. Kasım Aralık'ta da hasadını yapıyorsunuz. Evet, yer elmasının bir diğerini çekeceğiz. Şu anda bunu daha yaprakları kurumamış. Bu da bayağı. Bir de şunu çek bakalım bir. Aa, bakın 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 yer elmalarımıza.
Aç, aç.
Bir ağaçtan bir kilodan fazla çekti. Evet, bunu da çekiyoruz bakalım bir. Oh. Aa, çok güzel. Bak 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 bak. Bunda da daha çıkıyor. Hı hı.
Evet, yanlara da dağılıyor. Her yere bakıyoruz. Bunlar da yenileri. Baksanıza bir avuç. İki tanesi çıkıyor. İki tane kökten neredeyse 1,5 kilo var. Yer elması kazdıkça çıkıyor.